Hepinize merhaba arkadaşlar, Halil ibo kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bilardo City'de on beş dakikada kaçıncı bölüme kadar geleceğiz, onu test edeceğiz. Bekleyin, önce e, alarmı kuralım. Bekleyin. Hemen saat şöyle altı otuz iki iken on altı kırk yediye kadar hemen video başlat. Arkadaşlar şimdi başladı. Sürem başladı arkadaşlar. Hemen video e, oyna. Ben zaten oyunu biliyorum arkadaşlar. Biliyorum oyunu. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bir de hepsi e, şey altın olması lazım. Altın yani bak. Altın. Hızlı. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bir de bir şey unutmuşum. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Evde, evdekiler biraz konuşuyor.
Ya bu ne ya? Girme. Arkadaşlar bir de benim sevdiğim YouTuber'cılar Baba Oyunda da Murat, başka Bro, bu kadar arkadaşlar. Bir de Kaan Style ve Efe Berke.
Ben açıyorum.
Ya reklam bir git.
Dikkatli olmalısınız. Kırmızı yedi.
Vay canına, taşların güzelmiş.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Ya reklam bir geldi sana ya. Hadi hızlı. Arkadaşlar özür dilerim. Sesim e, kısık geliyorsa biraz hastayım. Hayır. Girdi. Girdi. Yok, bu da gelirse. Hayır, olmadı. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz da ama yeter ki şeyi bitirelim. on beş dakikada kaçıncı bölüme kadar geleceğiz. Onu merak ediyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar ee, şey biraz abone olursanız abone olmak çok olur. Daha üç aboneyiz. Arkadaşlarıma da söyledim. İnşallah arkadaşlarım da şey olmuştur. Reklamlar girmesin. Tamam, reklam atladım. Hızlı hızlı hızlı. Kaç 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 kaç. Hadi. Bu bekleyin. İçinden bana bir şey çıktı. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle. O iki. Ah be, geliyordu az kalsın. Onu alıyorum. Ya işte. Tamam oldu. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Ah be, gelmedi. Neyse, ben geleceğim. Hadi gel ya. Ah be. Hadi gir gir gir. Hadi. Ah be arkadaşlar. Şu an kesin girdiremeyeceğiz. Evet. Tamam arkadaşlar. Hadi hızlı. Lan. Haydi ya.
Ah be arkadaşlar kötü oldu. Altı altı. Ah be, gri aldık. Olsun olsun. Değme değme. Birini alsın. Ah be. Aferin. Arkadaşlar biraz da galiba. Tamam. Arkadaşlar dört dakikamız var. İyi ya şuraya. Tamam hadi hızlı hızlı. Çok arkadaşlar donuyorum ben. Dondum dondum. Şu canı alayım da. Hayda. Tamam. İki dakikamız arkadaşlar. Ya bu reklamlardan bakıyorum ya arkadaşlar. Bir arkadaşlar şey reklamlar e, zaman alıyor. Ah ya. Lan girme ya oraya işte. Şurasından vur.
Ya reklam özellik. Arkadaşlar maalesef dakikamız bitiyor. Bu turu oynayalım. Dakika bitince göreceğiz. Ama hızlı oynayın. Biraz arkadaşlar zil çalacak ve süre bitecek.
Like a family, strong as I wanna be, bright as.
Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar neyse, video bu kadardı. Kanalımı sevdiyseniz ve videoyu sevdiyseniz abone olup like atıp ve bildirimleri açtıysanız herkese teşekkürler. Bay bay.